Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizinle beraber ne yapıyoruz sence? Arkadaşlar yeni petler almıştım ya. E, şu şunları göstereyim arkadaşlar bir saniye. Aa, bir saniye arkadaşlar, ben bunu görmedim. Gelmiş. Aa, adminin savaş zırhı, inanamıyorum. İndirim gelmiş galiba arkadaşlar. Ger- gerçek parayla artık almamıza gerek yok adminin zırhını arkadaşlar. Ee, böyle güzelmiş. Görmedim. Size de göstermiş oldum. Bence gayet de güzelmiş. Bay ben ben sevdim. Size şimdi göstereceğim şeyi göstereyim hemen. Şurada hemen arkadaşlar ücretsiz diyor ayı. <laughs> Bunu da aldık arkadaşlar. Altı elmas geldi. <laughs> Hmm. Göstereyim. Nerede o arkadaşlar? Of. Arkadaşlar. Şimdi şu ayıcıklar, jelibon ayı, ayıcıklar var ya arkadaşlar. Bunlardan ben beş liralığı almıştım. Ve sizinle beraber açtık. Özel seri, özel jelibon ayıcık açmıştık. O çıkmıştı. Bir de arkadaşlar niye e, yani hani botu e, ünlü ya arkadaşlar botu. İşte o zaman o yaygın. E, özel jelibon ayıcık da yaygın. Efsane olmasına gere gerektiğine göre aslında yaygın arkadaşlar ve ben buna şaşırmıştım ilk başta. Neyse arkadaşlar, sizi çok bekletmeyeyim. O zaman videomuza başlayalım arkadaşlar. İlk önce şöyle göstereyim size. Sizin için. Bunlar vardı arkadaşlar. Kırmızı, kırmızı, blueberry, üzümcü, portakal, rainbow. Bunları koydum arkadaşlar isimlerini. Haydi o zaman başlıyoruz. Arkadaşlar ben hemen şöyle ışınlandım. Ay. <laughs> Işınlanayım şöyle. Işınlandım ki. Hı. Şimdi giriyoruz. <laughs> Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şu olmuyor ya. Heh, ışınlandım şükür. Ee, şimdi çok ses var. Neyse. Arkadaşlar şöyle grubumuza da bir bakın. Aa, yanlışlıkla dokundum arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle. Hem. Evet arkadaşlar. Şimdi de takas yapalım arkadaşlar. Kimle takas yapacağız ki? Biz bize takas isteği atalım. Merhaba diyelim.
Oo. Bir sıkıntı olsun. He. Takas etmek istiyor musun? Kabul ettiğime göre tamam işte. <laughs> Yani ben bilmiyorum şimdi. Vermem de bak. Şunu vereyim bak. Şunu veririm. Ona arkadaşlar belki. Ya ama yani. E ben, ben ne vereyim abi? Hay hay hay. Aa ama şey verebilirim. Belki kabul eder. Ne istiyor? Arkadaşlar ne istiyor? Merhaba buradan. Diyelim. Ne istiyorsun o zaman ya? Arkadaşlar ne istediğini de bize söylemeden işte arkadaşlar konuşalım. Söylemiyorlar. Biz de anlamıyoruz ne dediklerini. Ne, hangi satık dediklerini. O yüzden ben direkt çıkıyorum. <laughs> E şimdi kim ne sırada? Şu sırlarcı varmış. Şu kişinin like atalım. Hatta P K X'de şey attım arkadaşlar. Satı dosyası yaptım. Ve reddetti. Zeynep'e atalım. Bakalım kabul edecek mi? Kabul etmeyecek galiba. Çünkü telefona bakıyor arkadaşlar. Mira'ya istek atalım. Daha like da atalım. Atayım. Attık arkadaşlar. Ay. Reddetti. Ee, şey ay Mira. Merhaba. Hmm, biz bunu ona dur bakalım kim o Şimşek Pegasus. Biz ona bunu verelim. Belki verer, verir. Yani verecek mi? Merhaba. Video oyunu diyeyim dur. Aa, reddetti takası. Yani şu dur dur. Şu kişi İrem P X'e atacaktım de. O sırada <laughs> gitti. Arkadaşlar kim atayım da? Birisi kalmadı yani.
Neymiş ismi? Gumball X'te. Arkadaşlar burada belki benimle arkadaş olmak istersiniz. O yüzden P X'te şeyimi göstereyim, adımım. X, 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 X'ine ve otuz bir yirmi dokuz yetmiş altı. Arkadaşlar numaram da bu. O zaman arkadaşlar bakalım kimler oynamış. Neyse bak bakmayalım. Hiç kimse bize, bizle takas etmiyor. Buraya takas etmek için gelmiyor. Ha, Pegasus'un bize takas, takas istiyor hatta. Merhaba diyelim. Bakalım bize ne verecek arkadaşlar. Hmm. Ne verecek? Ah. Ah. Ana. Onu da çıkar. Keşke onu çıkarsaydım. Biz ona bunu versek belki verir. Hayır dedim. Anladım ben onu. İki ayaklı ay kaplanı verir, veririm. İstiyorsan. Efsanevi. Ben yandım. Yandım. Bu da kırmızı, o da kırmızı. Hadi lütfen. Takas edelim. Of, efsane istiyor ama ben duysuz ayıcı asla da ama asla asla asla, asla vermem. Niye? Efsane işte ya. Ne başka ne istiyor? Ay. Arkadaşlar burada çok kişi yok herhalde. Zeyno, Zeyo, Zeyo varmış. Zeyno zannettim. <gasps> Zeyo, Zeyo'yla takas isteği attım ona. Durun. Merhaba diyelim. Şimdi bakalım bize hangi sadık dostu verecek. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar bir şey vermiyor. Biz verelim artık. O kadar boş boş beklemeyelim. Ee, ne verecek acaba?
Ne? Ben bunu asla vermem. Ancak bunu veririm. <gasps> Çıkartmış. Ya at. Zaten ben reddederdim ben olsam. Ya benimkisi daha değerli arkadaşlar. Niye vereyim ki ona? Yani arkadaşlar az onu kabul etseydim o kadar da olacaktı arkadaşlar. Neyse. Daha niye alıyor bu çocuk? Zıla Zulalinho. Çok değişik bir isim koymuş ismini. Okuyamıyorum bile yani. Nasıl okuyayım ki? Şimdi ilk önce merhaba. Anneme. Tövbe estağfurullah. Hmm. Bakın verecek mi? Yani olabilir. Bana göre. Ona da olursa kabul ederim. Hani. <laughs> Efendim diyeyim ya efendim. Var mı ki? Ben... Efendim de yok ki. Ya ne ne? Efendim diyorum. Ee, neyse arkadaşlar biz çıktık. <laughs> Şu neymiş? Edgar Mira. Edgar Mira mı? Edgar. Bu kişiyle sanırım takas ediyoruz. Merhaba diyoruz. Hangi sadık dostu istiyorsun? I don't know, yani bilmiyorum. Sonra büyük, büyük bir mer merhaba diyelim. Hem. Yani iki kara kedi güzelmiş. Kara kara kedi. Biz de ona ne, ne, ne verelim arkadaşlar bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Hayalet vermem. Ama olmaz. Olmaz olmaz. Yani olur mu? İster misin? Konfeti tavşan. Gülüyor.
Yani aldık arkadaşlar. Yani ben Kara seviyorum. Çünkü çok tatlı değil mi? Pembiş gözlüm. Arkadaşlar Mira'ya atmayalım. Bir ne alalım arkadaşlar ya. Hmm, buradan çıkalım arkadaşlar. Daha partiye falan gidelim. Orada daha çok kişilerle sadık dost takas edebiliriz arkadaşlar ya. Ve biz onlar ne alınır dedik. Biz gittik başka <laughs> şeylerle takas ettik. Arkadaşlar ya. Şimdi kimin şeye gidelim? Vibe tekrardan. Tekrardan yapınca ben gidiyorum. Olmuyor. O zaman Rosse'ye gidelim. Rossi. Rossi. Ya niye? Buna gidelim. Gittik. Gidiyoruz. Aa, oh, oh. Evet arkadaşlar. Şimdi tövbe estağfurullah. <laughs> Hmm, arkadaşlar burada bu sesi çıkartayım bir saniye arkadaşlar. Durum nereden oluyor bu arkadaşlar? He, sesi yaptık arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar burada ses gitti. Böyle. He, böyle de iyi arkadaşlar. Ya bir şey olmaz. Almak ister misin diyor. Botu mu? Ya onu bence botu verilmez diye düşünüyorum. Mon nerede? Mon'a dost isteği attık. Şimdi biz bir petimizi çıkartalım arkadaşlar. Hangisini çıkartalım? İlk önce bir kırmızımızla başlayalım. Eğer bununla bir takas yapamazsak diğerle diğerle bitecek. Ama bu parti çok dolu. Ne yapacağız? Tilki kiti alabiliriz belki de. Ama alamayız ki belki. Dur dur nerede? Şu kişinin mi?
Bakalım. İsteğimizi kabul edecek mi? Dur. Al. Almak. Almak ister misin? Şunu verelim. Almak ister misin diyelim. Neyse arkadaşlar, parti bitti. <laughs> Ee, niye takası reddetti? Anlamıyorum ya. Ben istiyorum, ben istiyorum ama ben istiyorum, <laughs> ben istiyorum. Çünkü tilki kitisi var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar rica etsem birinin tilki kitisi varsa verebilir miyim? <laughs> Kırmızı mı verelim? Um, heh, tilki kiti Tuğba dedi. Aa, Pinko koymuş. Tilki kiti alacağız arkadaşlar, alalım. Almak ister misin? Almak ister misin? Hey. Almak ister misin diyorum, cevap vermiyor arkadaşlar. Almak ister. Aa, belki huysuz ayıcık alabiliriz. Almak ister misin? Almak ister misin? Hmm, arkadaşlar durun. Ona konuşuyor galiba. Almak ister misin? Ee, ee, arkadaşlar yapamam diyor. Almak ister misin diyorum. Kabul etmeyecek herhalde arkadaşlar. Başka birisine diyelim. Almak ister misin? Almak ister misin? Almak ister misin? Almak ister misin? Hiç kimse evet demiyor ya. Almak ister misin? Ah. Almak ister misin? Hayır diyor. Tamam. Aa, almak ister misin? Almak ister misin? Hmm, ha, alacak galiba. Ben çıkartayım onu arkadaşlar. Şurada. Hı.
İster misin? İnşallah verir arkadaşlar bize. Ya verirse? İnşallah verir burada. Arkadaşlar. Hmm diyor. Bakalım. Dur hangi hangi sadık dostu istiyorsun diyeyim. Ay dur. Arkadaşlar biz hangi sadık dostu han hangi sadık dostu istiyorsun? Of ya arkadaşlar hiç kimse e, takas etemedik arkadaşlar. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok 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 seviyorum. Hoşçakalın.